Hey Arabiklere.
يا يا اللي بالجمع.
Tayra tayra. El Habibi. Yallah Pochinki. Yallah Pochinki.
شوي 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 شوي.
Şey şey Pochinki. Ola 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 ola.
Antepli misiniz?
Aynen.
Neresinden?
Antep ilçeleri. Araban. Ben Araban'danım.
İyi. Araban mı? Ben de Arabanlıyım.
Ay!
Araban neresinden?
Araban neresinden? Lan. Tercüme
Vallahi ben yakınım o kafeye de.
<laughs>
Arkadaş da mı Antepli?
Aynen. <laughs> Aynen.
O da Antepliymiş. Bizim buradan.
Antepler buluşması gibi bir şey oldu la bu.
Zaten ben orada oturuyorum.
Dumlupınar mı? Aa, benim teyzem bile oturuyor la orada. Bu benim kuzenim çıkmasın şimdi. <laughs>
Kaç.
Doğan Market'in arkasında oturuyorum.
Lan bir dakika bir dakika. Doğan Market'in arkasında ben oturuyorum. Bu kim lan?
Kardeş siz şaka mı yapıyorsunuz la?
Vallahi tanımıyorum abi.
Tanı, tanış. F B I'dan mısın lan sen? Günay yine en sona kaldı. Evet.
Amına koyayım.
Aha öldünüz, tamam, hep beraber oynayalım şimdi.
Ulan kimse bana şey olmadı.
<laughs> Sipere geç, sipere. Ağzına tüküreyim.
Ulan benim
Ah ah ben olacaktım var ya şimdi.
Arabada geliyor. Oo.
Allah'ını seveyim senin. Allah'ını seveyim senin.
Ama o deldi. Anasını satayım. Anasını satayım.
Reis beton yetiyor mu? Bence yetmez.
<laughs>
Oğlum vallahi beton yetmez lan buna.
Lan geldiler geldiler.
Oğlum lan Günay arkandan adamlar var. Arkandan adamlar var.
Ya amına sikeyim ya.
Vallahi beton yetmez. Bak sana o kadarını söylüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak.
Teşekkür.
Haritayı sildi la. Reis bayağıdır oynuyorsun herhalde sen bu oyunu.
Aynen aynen. Bir, bir sene oluyor.
Bir sene helal olsun vallahi. Bir sene de bu kadar geliştirmişsin.
Siz ne zaman başladınız? Ne diyor mu? Mezarcıyı çok izliyorum.
Evet.
Onun ayarlarını falan yapıyorum hep.
Çok da izleme reis, manyak olursun <laughs> vallahi.
<laughs> Ya seviyorum, ne yapayım, izlemek hoşuma gidiyor.
Kar doksan sekiz var. Abi ben de seviyorum adam ya.
Aynen.
Hani şey böyle mütevazi birisi, hoşuma gidiyor o yüzden. Ya bir de oyunu oynuyoruz hani güzel oynayalım diye ondan öğreniyoruz birkaç bir şey.
Olabilir reis. Tabi onu mu izliyorsun yoksa farklı şeyler izliyor mu?
Yok, tek onu izliyorum ya.
He. Ya ben ilk başta girdi benim bir abimin şeyi de başlangıcı kaos o mu falan diye düşündüm de. Aa adamlar lan Günay. Neyse botmuş.
Bot.
Hemen git lootla ha Mehmet. Git lootla Mehmet. Git lootla. Hiç affetme. Tamam mı?
Gitmiyor.
Mehmet.
Gitmiyor.
Hiç deme.
Gitmiyor.
Hiç deme. Sağlık kardeşimiz öldü.
Değil mi?
Ya ben nasıl öldüm ya?
Abi, abi senin baban ne iş yapıyor?
No- Senin sohbetine tüküreyim. Kusura bakma da Mehmet. Adam baban ne yapıyor denir mi?
Hayır. Yakında şey soracak hani, eviniz ne renk? <laughs> Kaç
Hayır.
<laughs>
oda, kaç salon, banyo nerede?
Hayır.
Misafirliğe gelmiş olabilirim belki.
Burada.
Hayır beş dakika sonra zaten çıkacağım gideceğim evlerine, en son o olacak. Yani buluşalım gerekirse. <laughs> Ha geldi mi? Aha Günay hadi ya gidelim.
Gel.
Telefon kafam ya.
Om, om.
Şarjım yok.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Sen ki bana ne var?
Ne saçma bir sohbet ya.
<laughs>
Ne iş yapıyorsun diyorum oğlum? Adam ya öğrencidir ya dükkanı vardır.
Ee, ne diyelim?
Adam yok.
Oğlum numara nereden bakıyorsunuz lan?
Bak bence şu an gerçek olduğumu söyleyelim. Gerçek olduğumu şu an söyleyelim.
İsmi benzer sadece oğlum adam.
Oğlum
Kanka ben gerçek mezarcıyım bu arada ya.
Ha.
Ala. Ala. He. Ne oldu?
Hangi anlamda ama? <laughs>
Yani YouTube'daki mezarcı benim aslında.
Ee, oldu.
Bence de bu kadar adamları nasıl
Oldu oldu.
vallahi sen ben
Hı-hı.
hareket eden
adamı teslim lan diyor.
Vallahi diyorsun ha kanki. Oğlum ben hala inanmıyorum ama. Beni <laughs> beni
ben ya.
Kanka <laughs> nasıl nasıl ispat edebilirim?
görüntülü ara. <laughs> Nasıl ispat edebilirsin?
Yani
Ya şaka yaptım lan, şaka değilim lan.
Bilmem.
Siz de Allah.
Ya yalan söyle gerçek pazar gözünü seveyim.
Kanka gerçeğim diyorum inanmıyorsunuz.
gerçek ya. Sesi aynı lan.
Değilim diyorum inanmıyorsunuz.
Ya ben baştan beridir şey diyorum yani adamın ismi benzer. Mehmet suyu bulandırıyor anasını satayım.
Tabii canım.
Müge Anlı mısın anasını? Ne yapacaksın adamı?
Değil mi? Ben ne yapacağız size ne?
Yani görürsün maçın sonunda görürsün, tamam mı?
Oyun oynuyoruz, eğleniyoruz. Kanka nereye sıkıyorum ben görmüyorum adam.
Orada ya fişek ya da araba var.
Ha orada var canım da. Bizim sülale genelde fıstıkçılık yapıyor ya.
Ya Antep deyince zaten aklı oluyor. Geçen Kim Milyoner'de bir soru çıktı. Geçen dedim birkaç sene oluyor. Ee, Antep fıstığı diyor en çok diyor nerede üretilir? Cevap Şanlıurfa.
<laughs>
Kafayı yedim ya, duvarları yumrukluyorum artık var ya.
Nasıl Şanlıurfa?
Şanlıurfa çıktı cevap ya.
Allah Allah. E, biz, biz oradan mı şey yapıyoruz o zaman, ithal ediyoruz?
Çıldıracaktım valla.
<laughs>
<laughs> Lan nasıl ithal edemiyorum?
Oğlum bizimkiler kendi üretiyor.
<laughs> İşte en çok Urfa üretiyormuş. Cevap da öyle. Şikayet edecektik de gene <laughs> vazgeçtik Antepliler olarak.
Zaten hep Urfa bizi zaten hep kıskanmıştır kanka.
Her zaman, her zaman.
Her her konuda ya.
Aynen öyle valla.
Biz birinci lige çıktığımız zaman da öyle laf lagoluga yapmışlardı.
Vallahi çıldırtmak üzerelerdi işte. Valla.
Bir gün toplanıp Şanlıurfa'ya dalmamız yok mu? Sınırdan.
Ee, valla onlar bizi yer.
Patakta yumruk.
<laughs> Onlar bizi yer.
<laughs> O zaman kanka, o zaman boşver kanka, dostluk kardeşlik olsun.
Onlar bizi yer. <laughs>
Hatta biz onlara biraz da Antep fıstığı yollayalım. <laughs>
Valla o Kim Milyoner Olmak İster'deki sorudan sonra zaten aradaki bağları tamamen kopardık.
Arkadaşlar Şanlıurfalılar alınmasın, burada troll yapıyoruz da muhabbet ediyoruz. Yoksa yani hani öyle bir şey olmaz yani asla.
Ya ben niye öldüm ya?
Hani yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Hepinizi çok seviyorum.
Ne yapmış?
Normalde böyle bir şey yaptığımı göremezsiniz de, eğlenceli oluyor. Nasıl çaldım ama? Araba geldi arkamdan.
<laughs>
Oy!
Biz geri gelelim
Günay,
Sağda
zaten adam bu.
Günay ne yapıyorsun kanki?
sağda sağda Günay sağda Günay.
Günay kanki bu tarafa geç Günay. Allah'ını Günay'la.
Bomba geldi.
Allah'ını seveyim sen.
Oy, ağzıma bomba geldi. Lan nasıl ölmüyorlar?
Evet. Şu an mezarcı izliyoruz.
Ya reis işte ben yokum ya.
M S'ye bak, yüz yetmiş altıymış ya. Yazık ya. Oyun gitti güzelim ya.
Toparlarız şimdi.
on dokuz arkadaş isteği var. Hadi, hadi ben mezarcı değilim de. Arkadaş bunlar ne? Bunlar ne?
Lan ben mezarcıyım diyorum sana zaten.
Gözünü seveyim abi.
İnanmıyorsun. Değilim diyorum. İnanmıyorsun.
Ve oğlum bu kim lan bana istek atmışlar?
Benim
İnanılmaz son maçlarda destan yazdın. Bana diyor ha. <laughs> İlk ölen benim ya vallahi.
Oynarız kanka. Ben bir lavaboya gidip gelebilir miyim hemencik? Bekler misin bir dakika?
Tabii abi.
bekliyoruz abi.
Tamam, geliyorum hemen. Şimdi şunları e, U C yollayacağım. Önce Günay'dan başlayacağım.
Ya abi bu adam bir yerden canlı yayın açmış. Millet bizi izliyor, istek atıyor.
Astır lan.
Ha yirmi oldu. yirmi arkadaşlık isteği.
Aynen.
Nasıl seviniyor?
Durduk yere niye geldi?
Oğlum sana, sen çok sorguladığın için geliyor. Bak ben, <laughs> bak ben sorgulamıyorum az geliyor. <laughs>
Aynen öyle abi.
Arada geliyor ya böyle.
Mehmet'e de yollayacağım.
Oğlum bu
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu adam ismini alamadıysa peki klan ismini nasıl aldı?
anlamadım.